Merhaba sevgili takipçilerimiz. Bugün Venüs'ün 16 Şubat Cuma günü Kova burcuna geçişini, burçlara olan etkilerinden bahsedeceğim. İsterseniz hemen başlayalım. Koç burcu ve yükselen burcu Koç olanlar. Venüs'ün Kova burcuna geçmesiyle birlikte sizler de hayatınızda bir takım değişiklikler yapmak isteyeceksiniz. Var olan ilişkilerde özgürlük isteği, kendine alan yaratmak gibi istekleriniz olabilir. Aklınıza gelen tek şey değişim yapmak. Yeni projeler, yeni anlaşmalar, yeni kararlar önümüzdeki 25 günlük süreçte iyi düşünmeli, doğru adımlar atmaya özen göstermelisiniz. Harcamalarınız fazlalaşabilir. Burada da dikkat etmenizi tavsiye ederim. Boğa burçları ve yükselen burcu boğa olanlar. Venüs'ün Kova burcuna yaptığı bu geçiş sizin için hareket zamanı olduğunu, ortaklı işlerde biraz uğraş vermeniz gerektiğini, koşuşturma içinde olabileceğinizi gösteriyor. Doğru insanlara emek harcamak gerektiğini işaret ediyor. Bu süreçte iştahımız artabilir, libidomuz yükselebilir. Her an dengede kalabilmek, her şeyi kararında uygulamak bu süreçte sizin için önemli. İkizler Burcu ve yükseleni ikizler olanlar bu süreçte nasıl etkilenecekler? Sizler Venüs'ün Kova Burcu'nda yaptığı bu seyirde yeni arkadaşlıklar, yeni ortamlara girmek isteyebilirsiniz. Yeni bilgiler öğrenmek, marjinal fikirler aklınıza gelebilir. Varsa ilişkiniz, seyahat etmek, gezmek size iyi gelecektir. Keyifli günler geçirebilirsiniz. Bu süreçte aile, arkadaşlar, varsa mahkeme konularında olumlu sonuçlar sizlere getirebilir. Yengeç burcu ve yükseleni yengeç olanlarda ise önemli yeni fikirler, ilişkilerde yeni alınacak kararlar, aile içindeki kişiler ile ilgilenmek, anne, baba, eş, çocuklarla ilgili onların konuları gündeminizde olabilir. Onların sorunlarını çözmek isteyebileceğiniz bir zaman dilimi. İdeallerinizin peşinden gitmelisiniz. Yeni tanışmalar, ilişkisi olmayanlar için güzel bir süreçte diyebiliriz. Yine de biraz dikkatli olmakta fayda var. Sağlık konularında güzel gelişmeler yaşayabilirsiniz sevgili yengeç burçları. Aslan burçları ve yükseleni aslan burcu olanlar ise Venüs karşıt burcunuz Kova'da, bu süreçte problemli işleriniz ile ilgili koşuşturmalarınız, sorun çözme, sorun giderme, aile, çocuklar, sevgilisi olanlar bir şeyler çözmek, toparlamak için mücadele edecekleri bir süreçten geçecekler. Dost gibi gördüğünüz bazı kişilerden kazık yeme ihtimaliniz olabilir. Buna dikkat etmenizde fayda var.
Biraz zamanı boş geçirmek, lüzumsuz insanlar ile görüşmek, sonrasında ise pişman olacağınız süreç olabilir sizin için. Burada daha profesyonel, daha düzenli, daha objektif, daha planlı, vaktinizi güzel değerlendirmeye dikkat etmeniz, özen göstermeniz gerekmektedir. Sevgili Başaklar ve yükselen burcu Başaklar. Maddi gelişmeler gündeminizde. Ani karşınıza çıkacak fırsatlar olabilir. Hayatınıza girmek isteyenler, yeni tanışmalar, bu süreçte dikkatli olmanız gerekir. Çünkü karşınıza karmik ilişki olma ihtimali yüksek. Ya kişi alacaklıdır ya siz alacaklı olabilirsiniz karşı tarafa. Burada bunu ayırt etmekte dikkatli olmanız gereken bir zaman dilimi. Banka kredi işleri sizin için bu süreçte zor, sıkıntı yaşayabilirsiniz. Bundan uzak durmanızda bu süreçte fayda var. Terazi burçları ve yükselen burcu terazi olanlar sizin için olumlu bir zaman dilimi. Aile ilişkileri, iş ilişkileri, eşle varsa problemleriniz, bu problemlerinizi çözmek adına güzel bir zamana girdiniz. Yeni iş projeleri, yeni ortaklı işler, anlaşmalar, sözleşmeler burada sizin için olumlu bir açı olduğundan güzel gelişmeler yaşayabileceğini görüyoruz. Şanslı bir dönemdesiniz. Ev, araba, arsa, mal mülkle ilgili yatırımlar söz konusu olabilir. Bu da güzel bir zamanın içinde olduğunuzun göstergesi olabilir. Yükselen akrepler ve burcu akrep olanlar, biraz etrafınızdaki kişilere dikkat etmeniz, güvenmeyi de öğrenmeniz gereken bir süreçtesiniz. Sizler de yeni ilişkilere açık bir dönemdesiniz. İş veya özel hayatınızda bir takım değişiklikler, seyahatler gündeminizde olma ihtimali yüksek. Sağlık ile ilgili yaşadığınız problemler, sindirim sistemi, üreme organları ile ilgili olabilir. Ufak tefek rahatsızlıklar yaşayabilirsiniz. Bunun için diyet ve spor yapmanız size iyi gelecektir bu süreçte. Yay burçları ve yükseleni yay olanlar için ise biraz gerginlik, stres altında kendinizi hissedebilirsiniz. Sıkışmışlık hissiyatı olabilir. Dengede kalmak bu süreçte size iyi gelecek olan şeydir. Seyahatlerde ufak tefek sıkıntılar, ufak tefek kazalar olma ihtimali olabilir. Bunlara dikkat etmenizde fayda vardır. Eşya kaybetme, hırsızlık gibi olaylar yaşama ihtimaliniz de var. Burada dikkatli önlemleri, korunma şeklini, tedbirlerini alırsanız daha sizler için iyi olur. Meditasyon ve yoga yapmak bu dönemde sizlere iyi gelebilir. Oğlak burçları ve yükseleni oğlak olanlar, Venüs'ün Kova'daki seyri, aslında Venüs 25 gündür sizde seyahat ediyordu ve sizi bayağı bir sıktı. Aile, eş, hastalıklar, bu konular gündeminizdeydi. Artık Venüs'ün Kova burcuna geçmesiyle biraz daha rahatlıyorsunuz. Toparlanma zamanına girdiniz. İş ve özel hayatınıza çeki düzen vermenin zamanı geldi. Ortaklı işler, iş seyahatleri, bunlar gündeminizde yoğun bir şekilde doldurabilir. Ufak tefek ailenizden hediyeler alabilirsiniz. Küçük sürprizler hoşunuza gidecektir. Kova burçları ve yükselen kovalar. Venüs sizin burcunuzda hareket ediyor. Çılgın fikirler, çılgın aşklar, dürtüler ile hareket etmek isteyebilirsiniz. Aman dikkat! Burada dürtülerinizi kontrol etmeniz gerekir. Yalnız olanlara aşk, işsiz olanlara iş olasılığı olabilir. Kendinizi sevgi dolu hissedebilirsiniz. Bazılarımızda zihin fırtınası, zihnin sürekli konuşması sizleri yorabilir. Bu süreçte zihninizi susturmayı tavsiye ederim. Ne düşündüğümüz, ne konuştuğumuz önemli. Pozitif odaklı olursanız daha iyi olur bu süreçte. Siz de bu dönemde meditasyon ve yoga yapabilirsiniz. Sakinleştirici müzikler dinleyebilirsiniz. Balık burçları ve yükseleni balıklar. Özellikle maddiyata önem veren balıklar. Ticaret, iş, satış konularında güzel bir döneme geçiş yapıyorsunuz. Eşten gelen paralar olabilir. Varsa çocuklarınızın sağlık ile ilgili konularıyla ilgilenebilirsiniz. Olumlu gelişmeler yaşayabilirsiniz bu süreçte. Melankolik olanlar biraz daha düşünce tarzlarını değiştirebilirler. Farklı rüyalar görebilirler bu süreçte. Venüs'ün Kova burcundan çıkması 25 gün kadar sürecek. Sonrasında Venüs Balık burcuna geçiş yapacak. Siz balıkları Venüs balığa geçtiğinde daha şanslı günler bekliyor olacak. Sevgiler.